İçki içen, zina eden, kötü amel işleyen bir kardeşimiz için tövbe kapısı var mıdır? Evet vardır. Dertte olan sıkıntıdan kurtulması için bir kapı, bir dua var mıdır? Evet vardır. Tüm hastalığını, tüm derdini gidermek isteyen kimse için yapılacak bir dua, edeceği bir dua var mıdır? Evet vardır. Peki bu dua nedir? Evet, bu dua Seyyidül İstiğfar. Kardeşlerim, bu dua her derde deva, her türlü hastalığa şifa, tüm sıkıntılarınızı giderecek, rızkınızı arttıracak bir dua. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sabah okuyup da akşam olmadan ölen cennetlik olur. Akşam olduğu zaman okuyup da sabah olmadan ölen cennetlik olur. Peki bu dua nedir? Evet, bu dua Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente halaktani ve ana abduk ve ana ala ahdike ve va'dike mestati'at. E'udhu bike min şerri ma sana'at. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi. Faghfir li fe innehu la yaghfiru zunube illa ent.